Hisse Sizden Yorum Bizden programından herkese selamlar. Her perşembe olduğu gibi bugün de yine karşınızdayız. Tabii bir saat gecikmeli başladık çünkü faiz kararı vardı. Onu bekledik. Onun arkasından da Sadullah'tan çok güzel yorumlar alacağız. Hoş geldin Sadullah.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, bugün çok hareketli, beklenmedik bir karar geldi çünkü yurt içi piyasanın dinamiklerini oldukça merak ediyoruz. Borsa İstanbul üzerinde teknik tarafta özellikle destek ve direnç noktaları değişecek mi bu saatten sonra? Bunlar bizim için önemli. Dilersen bir genel özet alalım çünkü çok fazla küreselden hala etkilenmeye devam ederken şimdi yurt içi piyasada birazcık gündemi meşgul edecek gibi. Neler söylemek istersin?
Evet. Yani şimdi içeride bugün Merkez Bankası faiz kararı var. Oraya bakmak gerekiyor. 350 baz puanlık bir faiz artışı oldu. Piyasa konsensusunun olduğu tarafta değildi. Piyasa mevcut durumun devam etmesini bekliyordu. Merkez bir sadeleşme gitti diyebiliriz. Bir süredir, yaklaşık bir aydır fonlama maliyetini olan %46 gecelik faizi seviyesine haftalık repoyu oraya çıkardı. Ve az önce de biz yayına girmeden 10-15 dakika önce de haftalık repo ihalelerinin yeniden başlayacağını açıkladı. Çünkü o aradan geçen sürede o açıklama yapılmayana kadar haftalık repolar kapalı olduğu için
Hı hı.
gecelik faizden fonlama devam edecek ve %49'la piyasa fonlanacak fiyatlaması yaşandı. Onun önüne geçildi. Bir 45 geçe falan geldi yanlış hatırlamıyorsam 15-20 dakika önce. Oradan sonraki fiyatlamaların biraz daha değişmesini beklerim ben. Çünkü bir sadeleşmiş olduk. İçeride de aslında son atılan adım kalıcı olmuş oldu aslında. Yani merkezin bir ay önce olağanüstü toplantıda aldığı karar gecelik üzerinden haftalık repoyu kapatıp gecelik üzerinden yaptığı geçici faiz artışı kalıcı oldu. O yüzden bunu bir süre piyasalar için negatif olarak yorumlayabiliriz. Bankacılık üzerinde de şimdi ben konuyu bankalar için pozitif değerlendirdim. Orayı biraz açayım.
Evet.
Şimdi ben bunun bankalardaki mevcut fiyatlamalar üzerinden giderek söylüyorum. Bankalar tabii ki sene başındaki makro beklentilerinin neredeyse tamamını değişiklikler var. Yani birinci çeyrekten sonra yeniden bir yıl sonu tahmini verirlerse tamamı revize olacak zaten.
Hı hı.
Yani sonuçta yıl sonu enflasyon beklentileri değişti.
Hı.
Yıl sonundaki politika faizi beklentileri değişti. Dolayısıyla yıl sonundaki öz kaynak karlılığı tahminleri değişti. Net faiz marjındaki iyileşme beklentisi tahminleri değişti. Ortalama 2,5-3 puanlık net faiz marjında iyileşme bekliyorlardı. Bu da böyle %2 seviyelerindeki net faiz marjındaki 2-3 puanlık iyileşme zaten bankaların iki küsürlerdeki diyelim. Bankaların zaten bu sene net karlılığında %100'e yakın, 4 büyük özel bankanın üçünde özellikle büyüme görmemizi sağlayacaktı bu net faiz marjındaki iyileşme.
Hı.
Şimdi bu tabii ki sene başındaki kadar olmayacak. Yani bu süreçte gecikecek. Bu zaten indirim patikasına bağlı olarak bankaların borç alma ve borç verme vade farkından kaynaklanan ağırlıklı olarak yani ana faaliyetinden kaynaklanan bir yapı bu faiz marjındaki iyileşme.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sürecin ertelenmesi yani veya yıl sonu daha yukarıdaki noktalarda olacak olmamız tabii ki net faiz marjının daki beklentileri törpülüyor. Ama diğer noktadan da bankalar, bankacılık endeksi bugün geldiğimiz seviyede 19 Mart'taki seviyelerinden %30 dolar bazlı bir kayıp yaşadı. Yaklaşık olarak da yani merkezin hiç faiz indirmediği, yani %50 faiz indiriminin verildiği 8 Ağustos'taki 2024 8 Kasım'daki yılın son enflasyon raporundaki seviyelerdeyiz. Hatta oranın da altındaydık haftaya başlarken.
Hı.
Bu seviyelerden faizlerin de merkezin de tekrardan bir güven tazelemesi, bu işin artık siyasi tarafla çok bir alakasının olmadığının görülmesi, ayrıca gerektiğinde bunu yapabiliyor olması, güçlü TL'yi korumak ve dezenflasyon sürecinin devamlılığını sağlamak için bu sıkı duruşa geçmesi ve sadeleşmesini ben bir anlamda son dönemdeki TL tahviller üzerinden ve CDS'teki son dönemdeki agresif çıkışın biraz daha normalleşmesi üzerinden bankalar için pozitif yorumluyorum. Yani banka pozitif diye paylaşım yaptım az önce. Bunun gerekçesi olarak da TL tahviller ve CDS'teki sınırlı rahatlamaya paralel olarak diye belirttim.
Hı hı hı.
Görüşümü koruduğumu belirteyim. Bu olay piyasalar için ne olur? Zaten piyasa fonlaması %46'dan yapılıyordu bir aydır ara toplantıdan bu yana. Haftalık repo tekrar açılınca açılacak demek. Tekrardan 46'dan yapılacak demek. Hatta Mahfi Eğilmez tam girerken gördüm. Mahfi Hoca da demiş ki yani merkez indirmiş oldu. Çünkü gecelik 46'dan veriyordu. Şimdi haftalık 46'dan verecek.
Hı.
Yani gecelik 46'nın bileşiğiyle haftalık 46'nın bileşiği arasında tabii ki bir fark var. Haftalık 46'nın bileşiği daha düşük oluyor geceliğe göre tabii doğal olarak. Ama en nihayetinde dip toplamda piyasa için aslında çok bir şey değişmedi. Hatta merkezin güven tazelemesi ve içerideki artık en kötünün geride kalması piyasayı biraz rahatlatabilir. Ama 46 faiz yani bir süre daha riskli varlıklardaki riskli varlıklara olan ilgiyi zayıf kalmasını sağlayacaktır. Yani onu açık olarak belirtebiliriz. Ama küresel gelişmeler kaynaklı Ya da içerideki gelişmeler kaynaklı. Bunun olumlu yansıyacağı sektörler de var tabii ki.
Hı hı.
İşte daha önce söyledim, işte varlık yönetim şirketleri bu süreçte ya benim şu anda gördüğüm pazar olarak en yüksek büyümeye sahip pazarlardan bir tanesi olabilir. Tabii ki orada da şey tarafı, tahsilat tarafı belki bu süreçte biraz yavaşlayacaktır ama pazar büyüme ivmesi agresif devam ediyor. O yüzden 2025-26 için oradaki büyüme devam edecek. Bir de parite etkisi, parite ve petrol fiyatlarının etkisiyle belli sektörler, işte ulaştırma, havacılık bu konuşuluyor zaten. Bir de bundan yılın ilk çeyreğinden sonraki süreç için parite long iş modeline sahip olan şirketler Türkiye'nin de olduğu gibi biraz da marjlarda sınırlı toparlanma görülebilir ama talep tarafında agresif bir zayıflama olmadığı senaryoda.
Evet. Hmm. Teşekkür ediyorum. Yani o zaman buradaki sektörel değerlendirmeyi de aldığımıza göre bugün beklenmedik karar sonrası. Şunu da sormak istiyorum aslında. Şimdi bankacılık sektörü tabii ki genel olarak güçlü bir sermaye yapısına sahip diye düşünüyoruz ama buradaki olası şoklara karşı ne kadar dayanıklı sence?
Evet. Yani onlar belli dönemlerde sektör regülatörlerinin testleriyle yapılıyor zaten. Hani o şu anki olası şoklara ne kadar karşıtı?
Hı hı.
Bizim bankacılık sektörü güçlü. Yani çok fazla düzenlemeye tabiiz zaten.
Hı hı hı.
Çok serbest bir piyasa değiliz yani Amerika gibi. O yüzden şoklara ne kadar dayanıklı? Oldukça dayanıklı diyebiliriz.
Bu <laughs> yansımasını da görüyoruz diyorsun.
Evet.
Peki o zaman dilersen ekranı yansıtalım biz.
Tabii ki.
Hemen bir destek direnç noktalarına bakalım Borsa İstanbul'da.
Ekranım gözüküyor mu? Evet, ekran birazdan gözükecek gibi görünüyor. Ufak bir şeyle.
Evet.
Evet, ekranı tekrar gösterelim. Evet, şimdi BIST 100'le başlayayım ben. Ekranım gelir zaten diye düşünüyorum. Şimdi Nisan ayına 9600'lerde başlamıştık.
Evet. Hı hı, ekran geldi.
Evet, merkezde şimdi resmi açıklama da yapmış sanırım. Yorumlarda söyleyenler de olmuş, sağ olun bilgilendirdiğiniz için.
Hı hı.
Kaynaklar, ilk başta kaynaklar olarak terminale düşen haberdi. Şimdi resmi açıklamada gelmiş.
Hı hı.
9600'lerle başlamıştık ama bu seviyeye hiç bir daha ulaşamadık ay içerisinde. Yani 9500'ler denendi ama böyle yıl ikinci haftada hiç olmadı ve yükselişlere, her yükselişe satıcı gözüyle bakmak isteyen, bunlar biraz gün içi işlem yapanların yeniden ağırlık kazanmasından da kaynaklı. Yani piyasadaki sabah al akşam sat, akşam al sabah sat gibi kısa vadeli işlemcilerin işlem hacimlerinin agresif düşmesiyle Tabii o işlem hacminin düşmesinin açığa satışın kaldırılmasının etkisi var. Çünkü kaldırılmadan önce %20'lere yakın bir oranı vardı açığa satışın toplam işlem hacminde. Ya burada dediğim gibi yani her yükselişe gün içinde satıcı olarak bakan bir kesim var içeride. Biraz tabii ilginin azalmasıyla da alakalı. Ama bir söz anlatayım, tekrar şeye geleceğim. Ben 9100'lerin altına tekrar geçileceğini zannetmiyorum. Majör olumsuz bir haber akışı olmadığı sürece. Yani bugün şu an elimizdeki verilerle bu şartlar altında, normal şartlar altında diyelim. Artı bir şey koymadığımızı varsayıyoruz modele. Sürpriz bir haber akışı, sistematik bir risk onu koyamayız zaten. 9100'ler bence tekrardan altına geçilmesi çok olası görmüyorum. Ayın en güçlü destek noktasıydı. Bu Nisan'ın bayram dönüşünden sonraki 7 Nisan haftasında gördük buradan. Ama yukarı gidemedik. Biraz içeride haber akışları normalleşirse kopabiliriz. Yukarıda da 10.200 ve 10.700 var ama bunlar yani geçen ayın volatilitesinin çok yüksek olmasından kaynaklı. O yüzden yükselişlerde önce 9600 olan aylık açılış, sonra da 9850'deki yıllık açılışa dikkat etmek gerekiyor. 9600 ve 9850 aylık ve yıllık açılışlarımız. Buralar yukarı yönlerde bence direnç olarak izlenebilir kısa vadede. Aşağıda da 9100'ün altına geçmesini beklemem. Yani bir süre daha Mart'ta güç kazanmadan önceki 3 ay boyunca izlediğimiz o bant tarzı bir piyasaya evrilebilir tekrar piyasa. Ama bir haber akışıyla 9100'ün altına geçersek de 8550 ayın son destek noktası bist 100 endeksinde diyebilirim. Bir de şunu göstermek istiyorum. XTUMY endeksini göstermek istiyorum. Bu da nedir? Borsa İstanbul'daki bist 100 dışında kalan hisselerin grafiği.
Hisseler. Hı hı.
Burası oldukça iyi bir durumda. Yani bu fark nereden kaynaklanıyor?
Evet.
Sebebini şöyle açıklayacağım. Bankacılık öncülüğünde bist 30'a, bankacılık öncülüğünde bist 30'a, bist 30 öncülüğünde BIST 100'e gelen satışlar, yabancı satışları piyasayı ciddi anlamda bozmuştu. Bist 30 12.100'lerden 10.000'lere kadar geldi. Çok agresif bir düşüş yaşandı burada. Burada da bu çıkış tabii ki yabancı. Yani görüyoruz zaten son 4 hafta. Bugün yine açıkladı zaten Merkez Bankası haftalık. Geçen hafta da satmışlar. Ağırlıklı olarak banka öncülüğünde bist 30 şirketlerine yabancı çıkış yapmaya devam ediyor. Ama bu da tabii bist 100 endeksini baskılıyor. Ama yabancı yatırımcının görece olmadığı, yani ağırlıklı olarak bireysellerin olduğu bist 100 dışı şirketlerin performansını yansıtan bir XTUMY endeksinde
Hı hı.
görüntü daha iyi. Yani burası bizim Mart tepemiz. Bu 19 Mart sabahındaki seviye. Şu anda 19 Mart sabahındaki seviyenin üstündeyiz. Yani burayı bist 100 için göstereyim. Burası kaçtı bir görün şu tepki. Burası 10.300. Yani şu an oradan 1100 puan falan yukarı daha aşağıdayız. Yani %12 falan 11 daha aşağıdayız.
bist 100 endeksinde ama bist 100 dışını gösteren yansıtan XTUMY endeksinde o seviyenin üzerindeyiz. Hatta geri çekilmelerde dün oradan destek bulmuş. Yani Mart tepesine yaklaştı hatta. Yani hafta ortasında 2 gün önce Salı günü Mart ayında gördüğü zirvelere çok yakınmış yani endeks.
Hı hı.
Burada da ayın en güçlü direnç noktası 38.470. Buradan çok nizami bir dirençle karşılaşmış. Birkaç saatlik burada oyalandıktan sonra tekrar realize olmuş. Burada da geri çekilmelerde olası zayıf seyirde ay açılışı olan 36.760'a bakmak gerekiyor. Buralara geri çekilmeler burada yeniden alıcı bulabilir diye düşünüyorum XTUMY endeksinde. Burası takipte olsun. Şu an burası daha güçlü görünüyor. Yeniden 38.470'in geçilmesi halinde 38.470 bu ayın tepeleri diyelim. 40.000'in üzerine doğru, 40.200'e doğru yani 19 Mart tepesinin de üzerine doğru bir hareket XTUMY endeksinde bist 100 dışı grupta görülebilir bence.
Evet, bu önemliydi. Normalde buna pek fazla bakmıyoruz teknik tarafta.
Evet.
Umarım takip edenler ve izleyenler için faydalı olmuştur diyorum. O zaman ilk hisse yorumumuzu alalım. Katmerciler, Katmer'e.
<clears throat> Hemen bakalım Katmer'e.
Hı hı.
Evet, Katmer 1.51 galiba fiyatı. Öyle küsuratla. Penny stocks tarzı. 1 liralarda. <clears throat> Nominal fiyatına yakın Katmer hissesi. Ayın zayıf bölgesinde 1.58, aşağıda da 1.46. 1.58 geçilirse aylık sıra dirençler 1.81 ve 1.93. Bunun için 1.58'in aşılması gerekiyor. 1.46'nın altında ise ayın en zayıf bölgesi, yani taşımak istemeyeceğiniz bölge. Nasıl burası 1.93 üstü momentum bölgesi ise geçildiğinde minimum %8-10'luk paylarda yükseliş görebiliyorsak burada da 1.46'nın altında taşımak istemeyiz hissemizi genelde diyelim. Tabii spekülatif hisselerde oluyor. Onlarda bu tarz analizler verimli olmayabiliyor. Herhangi bir analiz de hiç verimli olmayabiliyor. 1.46'ya dikkat. Yukarıda da 1.58 üstüne yeniden geçirirse satış baskısı azalabilir. Bant bölgesinin üst hedefleri 1.81 ve 1.93.
Teşekkür ederim. Bir soru gelmiş Emine Hanım'dan. Uzun zamandır yoktu kendisi. Şöyle bir ortamda hangi hisselere alım yapmalıyım demiş. Yani şimdi spesifik olarak belki bunu söyleyemeyiz ama.
Yani şöyle söyleyebiliriz tabii ki.
Hı.
Şimdi burada belli işlerin yoluna gittiği sektörler var hala. Tabii ki sanayide işler çok yolunda değil ama hizmet tarafında belli sektörlerde işler yolunda gidiyor. Ayrıca böyle faizlerin yüksek olduğu ya da büyüme ilişkin risklerin olduğu dönemlerde defansif tercihler de yapılıyor.
Hı hı.
Yani bugün işte bir de işlerin çok yolunda gittiği nadir sanayi grupları da var. Bunlardan bir tanesi savunma sanayi. İşte Aselsan bugün yeni zirve yaptı, görüyorsunuz.
Hı hı.
Çok kuvvetli bir momentum var. Orada kendince böyle ters pozisyon açmaya çalışanlar da var tabii yükselişlerde.
Ama yani bu tarz momentumlar kolay kolay bozulmuyor. Bunlara karşı durmaya çok gerek yok. Önce büyük zaman dilimindeki trendin bozulduğunu görmek gerekiyor ki ikinci yükselişlerde belki ters pozisyon açabilirsiniz ama şu anda orada işler çok yolunda gittiği için dış ilişkilerde bir bozulma olmadığı sürece yani şu anki çarpanları küresel peer'larına yaklaşmış bile olsa Aselsan'da ki öyle backlog bölü firma değeri rasyosu küresel benzerleriyle aynı seviyelerde şu anda.
Hı hı.
Yani 0.3'lerden 1'lere falan geldi yanlış hatırlamıyorsam. Hani ona rağmen burada kuvvetli bir momentum. Bir süre daha burada geri çekilmelere alıcı olarak bakılabilir. Ama diğer taraftan da hizmet ağırlıklı. Yani mesela banka dışı hizmette biz varlık yönetim şirketlerini çok beğeniyoruz. İyi de performans gösteriyorlar sene başından bu yana. Tahsili gecikmiş alacaklar sektöründe faaliyet gösteren varlık yönetim şirketleri. İşte Borsa İstanbul'da 3 tane var halka açık.
Hı.
Bir tane de şey var. Ünlü şirketinin de cirosunun yarısına yakını İstanbul Varlık Yönetimi'nden geliyor. Çok bilinmiyor ama orada da önemli bir pay var.
Hmm.
O sektörde işler yolunda gidiyor benim takip ettiklerimden. Onun dışında bu dönemlerde gıda tabii ki. Yani biraz daha talep kaynaklı endişelerin olmadığı bir sektör. Bir de biz içeride perakende tarafında da tekstil perakendeyi beğeniyoruz şu anda. Mevcut bulunduğu seviyeler itibariyle. Biraz oralara da bakılabilir diye düşünüyorum. Havacılık tarafında da hem petrolün etkisi, olumlu etkisi. Çünkü ulaştırma tarafı yani yolcu tarafı en yüksek gider kalemi jet yakıtları olduğu için orada jet yakıtlarındaki yani petroldeki agresif düşüş direkt olarak marjlara etki edebiliyor. Hedge oranları düşüklerden, en düşük oranlardan başlamak üzere. Çünkü petrolün tamamını hedgeliyorsanız petrolün aşağı yönlü gelişinden bir marj iyileşmesi elde edemezsiniz. Onun dışında da yer hizmetleri tarafı da orada iyi gidiyor. Oraya bakılabilir.
Emine Hanım çok güzel bir soru sormuş. Bu arada yani zaten genel olarak bu tarz programları izleyen yatırımcılar genelde asıl bekledikleri ve duymak istedikleri şeyler bunlar oluyor. Ve hali hazırda da ellerinde de tabii bir hisse portföyü varsa, tuttukları hisse varsa onları soruyorlar. Ama gerçekten teşekkür ediyorum bu detaylar için Sadullah.
Rica ederim.
Evet, arkasından o zaman bir hisse daha alalım. Smart Yazılım gelsin.
Tabii ki. Smart Güneş geldi. Bir saniye düzeltelim. Smart X yazılımı. Evet, burada da ayın bant bölgesi yukarıda 30-30, aşağıda da 26 TL. Ay başında aşağıdan ayın en güçlü destek noktasından tepki alıp direnç seviyesinden de yine aynı şekilde tepki almış. Bant bölgesine devam ediyor. 26, 30-30 hangi bölgeye geçilirse yukarıda 32-47 ayın momentum bölgesi yukarı yönlü. Aşağıda da 26'nın altında 23.80 ayın son destek seviyesi, bu seviyenin altında da aşağı yönlü momentum güçlü, kuvvet, güç kazanabilir.
Evet, bir <clears throat> Avrupa Merkez Bankası da faiz indirmiş. Onun haberi de geldi.
Evet, beklentilere paralel doğal olarak.
Evet, devam ediyorum. GARFA.
Evet, factoring tarafında da kar büyümeleri iyi geliyor. Benim çok hakim olduğum bir sektör değil.
Hı hı.
Takibimde olan bir sektör değil.
Hı hı.
Ama sektör rakam şeylerini, verilerini takip ediyorum. Yıldan yıla iyi büyüme var. Onu söyleyebilirim. Ama şirketler özelinde bir bilgim yok. O yüzden sadece tekniğini söyleyeceğim. 18 çok kuvvetli bir görüntüsü var. Öncelikle onu söyleyebilirim. Mart'taki düşüşten tabii ki çok uzak hala. Ama yaklaşmış yani o düşük tepe yaptığımız bölgeye, yani açılış seviyesinin üstünde. Yani bu majör haberler geldiğinde, bunu hep söylerim ben, piyasa kapalıyken ya da açıkken majör bir büyük bir haber geldiğinde fiyatın reaksiyon verdiği noktayı altı üstü diye okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Yani burada da mesela şöyle bakılması lazım. 19 Mart açılışının üstünde şeklinde bakılabilir. Çünkü ilk orada alıcıyla karşılaşıyor fiyat ya da satıcıyla ters yönde de.
Hı hı.
Burada da görüntü iyi durumda. 18 TL'nin üstünde 19.40'a kadar devam edebilir. Yani bir önceki tepelerine yakın buralara doğru bir hareket olabilir. 19.40 üstünde de ayın momentum bölgesine geçilecek.
Hı hı.
Bu bölgenin üstünde kalıcılık %8-10'luk daha yükseliş getirebilir Garanti Factoring tarafına. Yeniden 18'in altına geldiği noktada da ay açılışı olan 16.60 destek olarak izlenebilir.
Bir soru gelmiş sana, hemen onu sormak istiyorum ama tam anlayamadığım için belki sen anlayabilirsin.
Hı hı.
Hocam finans için kendi kullandığınız site ve uygulamalardan bahseder misiniz demiş. Finans için derken bilgi alışverişinden herhalde bahsediyor.
Haber akışından mı bahsediyor yoksa analiz için kullandığınız şey mi diyor?
Habere acaba teknik analiz için mi?
Yani teknik analiz değildir muhtemelen.
Yani
Onu her yerde yapabilir TradingView başta olmak üzere. Finans için kendi kullandığınız site.
ve uygulama.
Finans. Yani <clears throat> bakayım hangi uygulamalarım var bilmiyorum.
Uygulama derken <laughs> Colendi var. <laughs> Colendi.
Colendi var. Yani mesela finans sayfasından başlayayım.
<laughs>
Bloomberg var. FinTables var. Colendi var.
Evet.
Terminal olarak Forex Plus var. Sağ olsunlar bize ekran desteği veriyorlar.
Hı hı.
Diğeri Matrix var.
Çok güzel.
Evet. Yani TradingView, Investing, Forinvest. Diğer sayfaya geçiyorum.
Biliyorsunuz bunlarla zaten Colendi olarak çalışıyoruz. FinTables'ta da.
Site olarak da sitelere bir girmeyeyim.
Evet.
Yani haber takip ettiğim bir sürü uluslararası site var zaten başta.
Evet.
Wall Street Journal başta olmak üzere. Finance, Yahoo Finance'i takip edebilirsiniz. Bütün haberler oraya düşüyor.
O da sabahları güzel bir kaynak oluyor. Market Watch var bu arada. Bir yurt dışı, uluslararası piyasalarda bir şey aramak istiyorsanız. App olarak da yurt dışında piyasa takibi için QuarTR diye bir app var. Amerikan piyasaları için, küresel yurt dışı piyasalar için diyelim. QuarTR. Oraya bakabilirsiniz. Business Week varmış ama bu dergi.
Evet. Bu söylediklerinizin hiçbir reklam değildir. Buradan da altını çizeyim ben.
Aa, ya öyle bir şey oluyor muydu ya? Ben bilmiyorum ama.
<laughs> Ben böyle <laughs> sıraladık ama arkadaşlar bunlar normal herkesin ulaşabileceği kaynaklar. Hiçbirisi abonelik gerektirmiyor.
Değil, değil. Aynen.
Hiçbirisi paralı şeyler değil ve hiçbirisinin reklamını yapmıyoruz. Zaten Colendi'nin de çalıştı biliyorsunuz.
Evet.
Ekranlar var.
Bizim yeni uygulama geliyor.
Bizim yeni uygulamamız geliyor.
Kodi.
Biz kendi reklamımızı yapacağız size yakın zamanda, merak etmeyin Colendi Menkul Değerler olarak. O yüzden diğerleri de normal haber kaynakları.
Evet.
Öyle bir belirtelim, reklam değildir arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi arkasından da o zaman Elit istemiş Bülent Bey.
Ya Elit çok %90 üstü yanlış hatırlamıyorsam ihracat oranına sahip bir gıda şirketi. Organik meyve suyu, meyve posası üretimi yapıyor şirket. Walmart'ta falan anlaşma yapmışlardı geçen sene başında mıydı? Bir sene, 1,5-2 sene önce. Güçlü bir ihracat oranı var. Avrupa ağırlıklı olmak üzere yanlış hatırlamıyorsam. Çarpanlar ne durumda? Son finansallarını da hatırlayamadığım için üstüne çok konuşamayacağım. Ama Mart ayında da yani pardon, düzeltiyorum, Nisan ayında da iyi bir hareket yapmış. Yani Mart tepelerinin çok üzerine çıkmış. Piyasanın 10.800 olduğu seviyelerde 44 lirayken bu ay ortasında 47 liralara gelmiş. Tekrar realize olmuş. Volatilitesi biraz yüksek geldi bana. Bu aya başladı 38.70 geri çekilmelerde destek olmuş gördüğünüz gibi. Çok nizami destek olmuş hatta. Tekrar bu ay açılışından tepki almış. 38.70'in altına inmediği sürece inerse çünkü aşağıda 35.65 ve 32.70 aylık destekler. Burada tekrar 41.5 ve 44.50 takip edilebilir. 44.50 üstünde ayın momentum bölgesi. Bir önceki Mart ayı tepesinde tekrar üstünde kalıcılık. Burada hani aslında bu zaman diliminde düşük zaman diliminde yeni yüksekler ve yeni yüksek dip tepeler ve dipler yaparak ilerleyen bir görüntüye evrilebilir gibi duruyor. Yani klasik bir yükselen trend sinyali veriyor düşük zaman diliminde.
Bu arada az önce açıkladığımız şeyler için izleyici demiş ki her ikisi için de sordum büyük ihtimal teknik analiz ve temel analiz.
Biz de hepsini anlattık zaten.
Biz hepsini söyledik.
Aynen. Ne var ne yok.
<laughs>
Yani birkaç tane farklı bilgisayarımda, diğer bilgisayarda şey vardır. Onlar da bizde kalsın. Yani hatırlasam söylerim ama işte reklam için biraz reklam olma, aynen.
Evet, riskli.
O riske de girmeyelim şimdi.
<laughs> Evet, son bir tane daha var. BR Yat.
Evet, Borusan yatırıma bakalım tabii ki.
Hı hı.
Hasan Bey de merhaba, Berna Hanım Sadullah Bey demiş, merhaba.
1900 evet, zayıf bir görüntüsü var. Aylık ayın güçlü bölgesi 2050 üstünde kalamamış Borusan Yatırım ve yükselişlerde de buraya çarparak geri çekilmiş. Aylık açılışında altında 1930'ların. Aşağıda 1805 TL önemli. 1800 diyebiliriz kabaca. 1800 TL'den tepki bulması önemli. Tepki yükselişlerine sırasıyla 2050 ve 2180 takip edilmesi gerekiyor. 1800'ün altına geçtiği senaryoda 1680 ayın son destek noktası Borusan Yatırım'da.
Evet. Hasan Bey Turkcell istemiş.
Evet, Turkcell aslında o da defansif tercihlerden burada. Az önce bir hanımefendi sormuştu. Kim sormuştu?
Emine Hanım.
Emine Hanım'ın sorduğu gruba iletişim sektörü de giriyor aslında. Hem mevcut fiyat seviyeleri hem de defansif bu ortamda iletişim sektörü, telekomünikasyon sektörü defansif sektörler arasında sayılıyor artık. Yani küresel piyasa tarafta da sayılıyor. Çünkü bu artık insanların eksik kalınca gündelik hayatlarını devam ettiremediği bir şey haline geldi. Telekomünikasyon, iletişim tarafı. O yüzden bu da defansif bir sektör. O anlamda o da o dönemlerde tercih edilebilir bir sektör aslında. Burada da 88.40 ayın en güçlü destek noktasıydı. Buranın altında hiç gün kapanışı olmadı. Yani tekrar ay içerisinde bir ay başına geçiş olmuştu bu endeks 9100'e geldiğinde ama gün boyunca tekrar yukarı tepki aldı. Şimdi şu an tekrar geçildi. Yani görüntü biraz negatife evrilmiş durumda burada. Bu ay açılışı, bu açılış seviyesi 85.5'ta. Acaba yani endeksin 9100 olduğu geldiği ve piyasa buranın da Mart dibi de olan 85.5'lara tekrar gelebilir ama 88.40 altında kaldığı sürece ayın zayıf bölgesinde olduğunu söylemekte fayda var. Bugün geçilmiş buraya. Bugün tekrar yukarıya atamazsa ayın zayıf bölgesine geçilmiş olacak ve aşağıda 85.5-81 sıralı destekler olarak takip edilebilir. Ama yabancı işlemlerine baktığımızda da Turkcell Telekom'da girişler var. Kısa vadede Türk Telekom Turkcell'e göre %20 falan daha pozitif ayrıştı sene başından itibaren. Türk Telekom'da yakın zamanda acaba bu BTK ile olan 2026 Şubat'ta bitecek imtiyaz sözleşmesi devam edecek mi? Onun haberi mi gelecek ve düşüncesi oluşturdu bende bu son dönemdeki ayrışma. Çünkü biraz paralel hareket ederlerdi. Genelde çok şey olsalar bile operasyonel bir farklılık olmadığı sürece sektör alınınca komple alınıyordu ama son dönemde agresif bir ayrışma oldu Telekom lehine. Turkcell yıla 95 liralarda başlamıştı. Bu sene başından itibaren %5-6 falan eksidi ama Türk Telekom sene başından itibaren %15 falan artı yanlış hatırlamıyorsam. Bu fark biraz bence o yakın zamanda, çünkü bu senenin ilk yarısında olacağı söyleniyordu. O BTK ile olan imtiyaz uzatmasının. Çok da uzadı bu arada konu. Yani Ufak bir gelişme de değil bu arada. Şirket için oldukça önemli. Hatta geçen senenin son çeyreğinde acaba yeni sözleşme ortak şirketlerle o bir ortak olabilir mi gibi bir haber de düşmüştü terminale.
Doğru.
Bu telekom için çok olumlu olmazdı. Ama son dönemdeki fiyatlama bana biraz onun olabilir uzatılacağına yönelik geliyor. Çünkü eli kulağındadır. Bu sene önce muhtemelen o BTK tarafında gelecek imtiyaz konusu netleşecektir. Sonra da 5G ihalesi yapılacak artık yılın ikinci yarısında, belki o son çeyreği kalabilir. Bu da iletişim sektörü için orta vadede o ödeme planları da aslında biraz önemli olacak şirketler için.
Teşekkür ediyorum. Genel olarak yorumlar bu şekildeydi. Ağzına sağlık. İzleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Diğer yayınları da lütfen kaçırmayın. Bizi takip ederken de bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.